Evet arkadaşlar, şimdi e, videomuzda e, başlıyoruz. Bayağıdır video gelmiyordu. Artık video atmaya karar verdim, bayağı bir video atmaya. O yüzden e, bu videolara abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bir videomuzda demiştiniz e, Roblox oynayın falan. E, artık Roblox oynamaya başladım. Giriyorum şimdi Roblox'a. Arkadaşlarım da tabii oynuyor. Arkadaşlar şimdi buradan oyunları test ettim. Güzel oyunlar var. Ama sizlerle beraber ben Tower of Hell oynamak istiyorum. Bugün iki video atmayı düşünüyorum. Ee, bir dahaki videolarımda arkadaşım olsun mu onu açıklayın. İki tane arkadaş getirebilirim. Belki üç olabilir. Neyse. Giriyorum. Türkçe'de Cehennem Kulesi diyor. Hadi bakalım. Oyun yüklenmedi hala. Ne oluyor? Herkes ölüyor. Bizim tipimiz niye böyle kaldı? Arkadaşlar bunu test ettim. Bu adam ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi ben Delta'dan oynadığım için şöyle bir ekran çıkacak. Ben Shift Lock seçip oynamak istiyorum. Harita nasıl bir şey göremiyorum. Buna basınca ölüyor muyuz? Beyaz. O yüzden şöyle. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Buna bir dönüyor. Bu dönmüyor. Hop. Hop düşüyor. Hop. Hop. Yetiştik. Hop. Hop. Allah düşeceğim diye korkuyorum. Bro. Neden? İstediğimiz yere gidebiliyor muyuz? Şuradan hop. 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 Adam bak acele etti galiba, öldü. Öldü mü? Ne diyor? Olabilir falan filan. Neyse anlamadım. Ben düştük ya. Geri çıkalım. Bu arada oyunun sesi var da onu nereden kapatacağım bulamadım. Çok ses var. O neymiş? Bunu kapatalım neyse. Arkadaşlar sorun olursa ses kapatamadım. Ya ses kapatacak yer yok çünkü. Ha, sesi kapattım arkadaşlar. Hep adamlar ölüyor. Ne var ki burada? Alın. Ya. <laughs> Biraz hızlı geçelim dedim. Ama bugün yaklaşık beş on dakikalık video gelir ya. Yaklaşık. Düşeceğim sandım. Bro gel bro. Arkamdaki kişi kimse gelsin. Öndekiler durmuyorlar. Hiç sakin durmuyorlar. Ben bu, bu tarafa gittim de ölmüştüm galiba. Bu tarafa gideceğim. Bu taraf daha kolay gibi. Ha, biz burada öldük. Bu farklı. Ama buradan mıydı? Heh. Bir dakika, ben bu adamı takip edeceğim. Bu da şurayaydı. Ama aşağı düşüyoruz işte. Bu da düştü. Hı. Keşke bizim de Robux'umuz olsa da biz Robux player. <laughs> Tahta.
Oğlum bazıları oynamıyor. Neden girmiş o zaman? Şu şey basınca acaba ölüyor muyuz? Merak ettim. Aynen ölüyormuşuz. Arkadaşlar oyuna girdiğinizde bu parkur çıkarsa sakın ona basmayın. Bak basmayın dedim. Demek ki birisi girmiş basmış galiba. Sanki bana inat yapıyor da. Hop. Hop. Arkadaşlar zıplamadı vallahi ya. Bu oyun üç dakika iki tur ya da dört tur falan. dört tur olmaz da üç tur bu parkurdan yapmaya çalışacağım. Bitirebilirsek eğer. Bunu mesela bazı YouTuber'lar bitirebiliyor ama ben bitiremeyebilirim mesela. Bitiremeyeceğiz gibi zaten. Aa, birbirine çarpma olsa çok iyi olmaz mı? Ben yine affettim. Arkadaşlar bundan sonraki videoda da Murder Mystery iki çekmeyi düşünüyorum. Siz de tamam derseniz ekip falan olabilir. Yani burada düşüyorum ya, yeter. Shift kapalı mı oynasak? Aa, Shift çok seviyorum. Neyse. İç ekrandan oynayalım. Görmeden. İç ekran. Allah'ım. Ben arkadaşlar şu tuşa basınca görüyorsunuz. Zıplıyorum ama siz bakın hep. Dikkat edin bakalım. Zıplıyor muyum, zıplamıyor muyum? Abo. Ama bir tık gaza geldik. Bu parkuru galiba geçemeyeceğiz gibi. Arkadaşlar bu arada aygıtım telefon olduğu için biraz zor oynuyorum. Normalde tabletten oynuyorum. Ama tabletimle yükleyemedim Roblox'u. Size de bir tane video çekerim. Allah ne oluyor ya? Herkes öldü bir anda. Bir tane video çekerim, onda Roblox'u nasıl yüklediğimi gösteririm. Ama sessiz ka- Lan ne oluyor? Parçalara bölünüyoruz. Arkadaşlar işte ne diyordum ben? Ha şey. E, Roblox açtırtmaya çalışırım size de. Yani bu video şu an beş dakika falan. Biz altı dakikadır oyalanıyoruz. Ama şu an beş dakika çıkıyor. Hiç kesmeden yapmayı düşünüyorum. Ölürsem falan da kesmeyeceğim. O zaman yine aynı dakika. Sizin aynı dakikada ben de öyle yapacağım. Niye düştük biz? Bu neymiş? Bu ne? Ha, bu, bu ne gibi? Anlamıyorum. Ben seviye sıfır mıymış? Altta yazıyor. Arkadaşlar bu arada sizin için bir de dükkana bakalım. Bunlar bende altı tane bir şey gözüküyor. altı tane şey galiba da. Efektlere falan bakalım. Ha, kutu falan ayarlar. He. Rengi falan şeffaf, karanlık, parlak. Neyse bunlar kalsın. Arkadaşım zombiler orada. Tavuk pilav diye bir adam. Ha, tavuklu pilav diye bir adam varmış. Onu ölmüş. Biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Bakalım hızlı mı daha iyi.
Oğlum daha demin çok iyi gidiyorduk. Şimdi kötüledik ya. Bazıları diyor ben Tower of Hell oynuyorum ama canım sıkı, canım sıkılmıyor diyor ölmekten. Bazıları gidip bir kere ölüyor, oyundan çıkıyor diyor. Doğru, cidden çıkılır. Ka- elli saniye kaldı. Aga be. Altta da aga be diye adam var. Ha. Cidden aga be ya. Ama. He. Arkadaşlar şimdi B A B yani B E A deyince aklıma şey geldi bir anda. Yani Brawl Stars geldi. Brawl Stars videoları istiyorsanız bu ne yapıyor lan? E, like atmayı unutmayın. Eğer beş like falan gelirse Brawl Stars videosu çekeceğim. kırk altı K kupayım. Yani kırk altı bin. Kaç? E, bir tane galiba oyuna şey geldi. Kupa ligi bitti. E, o yüzden karıştırmayın diyorlar. Kupa ligi bittiği için kupam düştü. Ya zıplama tuşu çalışmıyor Allah aşkına bak. Neyse bekleyelim, ne diyor bu? Adamın saçı galiba Robux'lu bir saç gibi duruyor. Niye bu kadar kalın yazılıyor? Adamlar kalın yazıyor. Yeni parkur geldi bu arada. Nereden gidiyoruz? Vallahi benim gözüm görmüyor ya. O kadar ya. Şuradan şuraya gidiyoruz. Benim gözüm... Ana! Ya ben orayı da zıplamadım. Bu adam nasıl öldü mesela? Burada ölmelik bir şey yok ki. Bakayım bir. Bir dakika. Şuna, burada bir şey mi var ölmelik arkadaşlar? Ben niye anlamıyorum? He varmış lan. Önde öldüler. Hop. Bu ne? Hop. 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 Çekil dayı. Hop. Çok iyi gidiyoruz. Burada ne var? Buradan buraya mı? Tamam kolay. Ama bu ya. İşte shift lock'suz geçilmiyor. Oyun shift lock'suz. Ben bir de shift lock'suz deneyeyim sizin için. Bu parkurda bitsin sonra videoyu kapatacağım bu arada. Çok uzun oldu. Çünkü bak o shift lock'suz da yapılıyormuş. Ama shift, ama ben orada shift lock açsaydım yapardım da. Bizim server'ın tipleri mırdak diye adam var mesela. Mırdak. Mbappe forması giymiş. Bu çok gerçekçi bu arada, şöyle göster. Emirates Fly Better yazıyor. Altını da güzel yapsa olurdu. Bu arada e, yorumlara bir tane e, şey soruyorum, soru soruyorum. Onu cevaplamayı unutmayın. Her zaman sorarım artık. Bu videodan sonra hep soru geliyor. En sevdiğiniz ve e, tuttuğunuz takım ne? En sevdiğiniz takım birinci yazacaksınız. Birinci. Mesela benimki Real Madrid en sevdiğim takım. Tuttuğum takım da Beşiktaş. Anlarsın zaten. Beşiktaş videosu hiç var mı? Var. Bir iki tane video çektim Beşiktaş'la alakalı.
Ve bazılarınız yorum az atıyor yani. Videomda sıfır yorum, bir yorum. Bir yorumu da benim yan hesaplarımdan atıyorum. Abone olmayı falan unutmayın diye. Arkadaşlar bu arada dokuz dakikalık video oldu da bakalım ne yazıyor. Devuşku arıyorum. İçin yazın için T G'leri. Ne? Kim yazmış? Yorufarm. Yani şu çocuk yazmış. Niye bu kadar kalın yazılıyor? Ben de mesela benim adımı yazayım, Berkay. Aa, kalın. Arkadaşlar bu arada benim adım Berkay. Yani adım videomun en başlığında var. Hop. Oo. Hiç videoyla alakam yok sanki ya. Buradan nasıl? Ana. Oğlum ben ne yaptım? Tam bak benim rengimde koltuk hatırlıyor musun? Ama bu ne? Ben bu tarafın... Selam arkadaşlar. <laughs> Şarkı nasılmış? Şarkıyı açamıyorum ben. Şif, bu arada şarkının aç, açılma yerini size göstereceğim. Hani bakın arkadaşlar, şu an ekranda zıplama tuşuna basıyorum şu an, görüyorsunuz. Onun bir altında Festival de Globos yazıyor. Ona basarsanız şarkı açılıyor. Kapatırsanız bakın açtım mesela. Kapattım. Onun altında bir tane kilit gibi bir şey var. Ona basarsanız hop bu tarafa. Hop bu tarafa. Yani sonra dükkan var burada. Dükkan şey yapılıyor. Bakılıyor. Şurada tekrar altı yazıyor ya. Çift zıplamayı görüyorsunuz şurada dokunduğum. Aşağı yukarı kaydırdığım şey var ya. Onun yanında dükkan yazıyor. Ona basarsanız tekrar kapatıyor. Bu arada çok geç kaldık. Bu video iki kere olabilir. beş dakika sonra arkadaşlar Murder Mystery iki videosu var. Hop. Bakın ben bunu nasıl düştüysem. Ana zıplam. Ece. Ya bizim karakter de çok şey ya. Kötü değil mi? Ben bunu değiştireceğim ileride. Arkadaşlar Murder Mystery iki videosunda benim karakterimi Bacon halinde ama çok tatlı bir şey göreceksiniz. Böyle ücretsiz şeylerle yapılmış. Arkadaşlar bu arada sizin hesaplarınızı kaybettiyseniz size bir öneri vereceğim. Öneri değil de yani böyle şey. Benim eski hesabımı göstereceğim, Robux'lu. Yağmur. Ben yazmadım bunu. He. Low Gravity. Şey, İngilizcem o kadar kötüdür. Ana. Aa, uçuyor. Ben, ben nasıl çarptım ona? Arkadaşlar bakın, hop hop, bak hızlı zıplıyorum. Yağmur denilen hıyar adam onu aldı. Hıyar demek salatalık demek, salatalık demek yağmur demek. Aga be. Ak analarım cazlaştı. İlk defa buraya kadar geliyoruz.
Lan ya arkadaşlar, bir şeye bakacaktım video kayda giriyor mu diye. Baktım ama giriyormuş. Oyunda bize giriyor ama iki x diyor. Bitirmişler. Ya hayır. Ya bitirmeyin ama ya. Bu oyunda bir sıkıntı oldu ya. Arkadaşlar videoyu tam on beş dakika tarz bir şey olacak. Hiç e, şarkı markı yok. Sadece böyle aynı yüklendiği gibi getireceğim. Çünkü sonra kestiğim yerleri şey anlarsınız. Uzaklara gitmişim ama oradan düştü. Bize göstermedi ama falan anlarsınız. Hatta mesela size şöyle bir şey yapayım. Mesela buradayım ya, aşağı düştüm. Onu kestim anlarsınız. Hiç öyle bir şey yapmadım. Bir kere adama bakmak için aşağı atladım ve şu an iki x gittiği için önündeki adam öldü bu arada. iki x gittiği için çok hızlı gidiyor. Bakın dört bir anda iki. Oğlum elli sekiz saniye kaldı ya. Hop. Ana kaydık. kırk saniyede oraya kadar gelir miyim arkadaşlar? Aynı yerde bitirmek istiyorum videoyu. Ya olmayacak bence. Ama güzel bir yerde doğarsam yok, yetişemedik kesinlikle. Yetişirsek benim adım Berkay değil abi. Ya benim yetişemezsek benim adım Berkay. Bakın. Evet arkadaşlar, yeni parkuru gösteriyorum sadece. Bu ne? Biz biraz yukarı çıkacağım. Tam böyle bir dakika. Oğlum niye zıplayamıyoruz lan? Birisinin kafasına çıkmaya gerek yok ki. Bak shift lock'u açacağım. Nasıl şöyle yapacağınız. Bu kadar kolay. Hop lan o tarafa değil ama. Hop ne tarafa? Hop. Lan ne oluyor? Abicim çekilin bir ya. Arkadaşlara göstermeye çalışıyorum. Siz, siz de benim videomdan izlersiniz ileri. Oğlum ucu ucuna durdum. Abo. Of. Lan öldük. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereceğim. Ta ta mavili yer. Mavili yer galiba şurası ya da ha şu açık mavimsi bir şey. Şurası da uzun mavi. Yani şey. Evet, burada da bir şeyler var. Şu abinin önünde videoyu bitirebiliriz bence. Ee, mor şey neymiş ya? Bu şey ya. Arkadaşlar videolarımızdan böyle like çok gelirse karakteri Robux'lu yapmayı düşünüyorum. Robux'um var hafiften. Mesela e, benim eski hesabımı göstereceğim şimdi size oyundan çıkıp.
O yüzden beklemede kalın. Kesmeyeceğim tabii ki de çıktığım anları. Şöyle aşağı doğru alalım. Ayrılalım oyundan. Tabii telefondan çekmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlarımı görüyorsunuz. Dört tane arkadaşım var. Bakın arkadaşlar, bu gözükmüyor olabilir. E, bu benim P C hesabım, yani bilgisayar hesabım. Öyle. Arkadaşlar öbür videoda da e, bu gelebilir bu oyun. Yani bu oyun bir renk söylüyor. Onun üstüne basabiliyoruz. Benim eski hesabımı söylüyorum. F, D, G, J nasıl yazılıyordu? Arkadaşlar unuttum. H, F, D, G, J, K, L, L, F, B. Tamam. İnsanlar. Assassin's Creed bir iki üç. Bakın arkadaşlar. Bu benim eski hesabım. Altımda Adidas, üstümdeki güzel bir Adidas'a benzeyen falan tekli diyor. O ne anlamadım. Ben de adımı bilerek K H F D L iki yaptım, benim öbür hesabım. Ben de adımı Assassin's Creed bir iki üç yapmayı düşünüyorum yine. Aynı adımı. Ben bu hesabı galiba kaybettim. Yani öyle oldu. İyi bir hesaptı. Yani altı tane kişi selamünaleyküm falan yazıyor işte. Ben bu hesapla kaç video çektim hatırlamıyorum ama e, bazı şeyler ücretsiz galiba. Bir dakika. Bakalım profilinden ona göre. Evet arkadaşlar, burada sevdiğim oyunların bazıları vardı. Sıfır arkadaş. altı, altı arkadaş var galiba. Bakalım. Kimini göreyim? Grumpy Gravi'nin şeyi var galiba. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bu arkadaşım Eymen Yendi dört yüz altmış yedi. Onu getirebilirim. Yani şey yapabilirim. O kendi hesabı değil yani. dört robot da bir. O da benim kuzenim. Yarın onunla video çekebiliriz. Ee, iki tane kuzenim var. Birisi Azra, birisi Yağız. Onlarla video çekebiliriz. Şu eskide ben Berkay bir iki üç yazıyor en altta da. O da şey e, benim eski bilgisayar hesabım. Öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, size şöyle oynadığım oyunları göstereyim. Sev yani bunu seviyorum, Tower of Hell'i. Daha demin oynadık. Teddy oynayacağım. Climb and Jump Tower'ı oynadım ben. Bitirdim neredeyse. Doors'u oynayacağız arkadaşımla. Bugün beş dakika sonra şu video gelecek. Bu cinayet gizemi. O zaman karakterimi de değiştireceğim. Evet arkadaşlar, hepsini seviyorum. Ben bunların hepsini denedim. Güzel oyunlar. Şu, şu hariç. Yani bu saçma bir oyun. Sadece klonluyorsun. Onun dışında iyi. İstiyorsanız bir tane öyle bir oyuna girelim. Öyle videoyu bitirelim. Neye girelim? Neye girelim? Şuna girelim. Hadi. Bunu da oyun bu da. Bu oyunda size öneririm. Color Game yani İngilizce ise. Bu neymiş? Open all falan. Şunu açalım hadi bakalım. Tamam.
Abo müziği kapattık. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Ee, yine Delta bak. Delta e, şey yapmayı göstereceğim, Roblox yüklemeyi. Videomuz tam on dokuz dakika falan sürdü. Ee, evet bu ablayla bitirelim. Bu abla nereye gidiyor abla? Neyse şunu bitirelim. Oo, bunun üstü de güzelmiş. Ee, bu üstler de bu arada bedava alabilirsiniz. Evet, videomuzu beğendiğiniz için teşekkürler. Ee, canınız sağ olsun beğenmezseniz de. Ee, yani böyle bir oyundu. Yani bu oyunun bana başlangıcını gösteriyorum. Şuna bakın, göstereyim şurada şu adamı. Böyle bir çizgiler oluşturup şey yapıyorsunuz. Bakın bakın, dönüyor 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 dönüyor. Hop, oldu. Evet arkadaşlar, bitti. Şu an videomuz. Şaka. Bitmedi. Daha devam ediyoruz ve buna giriyoruz. Sadece bir göstermek amaçlı. Böyle çizgiler var. Anam bak kız geliyor. Arkadaşlar o çizgileri hani kız şey yapıyor ya, böyle doluyor ya. O çizgiyi doladığında ben ona dokunursam o kız ölüyor. Mesela şu an dokunamadım. Ben öldüm. Ben öldüm, evet. Ben öldüm. Yeniden devam ediyoruz. İnşallah oyunda yeniden devam ediyor. Aynen. E böyle bir oyundu bu da. E, birincimiz buymuş, ikincimiz buymuş, üçüncümüz buymuş. Ve hepinize görüşürüz. Bay bay.